Şimdi nar niye çatlar sana söyleyeyim mi? Gündüz çok sıcak.
Tabii öyledir.
Haddinden fazla sıcak var. Gece de sıcak. Ağaçlar sıcaktan dolayı strese giriyor. Güneş yakıyor.
Evet.
Bu sebepten dolayı narların çatlıyor. Bunun çaresi var. Ama senin narların şu anda çatlamış olduğu için artık sen geride kalan narlarını kurtarabilirsin.
Ama hocam o aynı yer yani aynı tarladır. Aramızda yani e, sınırımızdan bir taraf ya komşunun da var, onun çok kadar değil.
Heh. Komşununkinin mutlaka bir şeyi vardır. Değişik bir şey vardır. Sulamasında bir şey vardır. Bakımında bir şey vardır. Yani eksik bir şey vardır mutlaka.
Allah sulaması. Sulaması da bir gün geliyor, bir gün gelmiyor. Yani bir günden bir suluyoruz yani.
He.
İki günde bir suluyoruz yani.
Çok da fazla sık suluyorsun.
Efendim?
Çok fazla sık suluyorsun.
Ya sulaması öyledir. Ha.
Ha, çok fazla sık suluyorsun. İki günde bir sulamak yani şey, bitkiye de şey gelir.
İyi değil yani.
İyi değil.
Yani iki günde bir
Üç, üç gün,
yani kaç, kaç günle ara ara öyle mi?
beş günde haftada bir sula. Sen çok sık suluyorsun. Çok sık sulamak da çatlamaya sebep olur.
Belki belki onda da.
Onun dışında işte e, güneş yanıklığı var. Bak güneş yakmış.
Evet.
Sıcaklıktan dolayı da çatlar. Çatlamayanlar için e, sana bir ürün tavsiyesinde bulunacağım.
Evet.
Onu alıp kullanırsan çatlamayanlara e, fayda eder.
Evet, tabii.
Heh. Bu KaolinKili diye bir üründür. Sana şimdi ben şeyini göstereceğim. Canlısını göstereceğim. Bak şu da şu taştır. Şu taştır, şu da tozdur. Onun tozudur.